Gönül, Haluk'un telefonunu hallettim.
Ha iyi bari. Adam senin yüzünden telefonsuz kaldı Tuna.
Yok yok çok güzel oldu Gönülcan, sorma. Ben de çok utandım gerçi ama yani bir şekilde yaptırdım. Artık bunu vereceğiz. Ne yapalım?
Bakayım.
İşte burada burada.
Ha, evet. Orijinal parça mı bu?
Yok değil.
Nasıl yani?
Ya yan sanayi gibi yani gibi.
Orijinal taktırmadın mı Tuna?
Yok tak, tak, yani taktırmadım çünkü taktırmanın bir anlamı yok Gönül.
Niye?
Gerçekten dünya kadar para ya. İşçiliğini acayip alıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ya bu orijinalle birebir zaten aynı. Yani niye daha fazla para veririm ki? Yani hiç gerek yok bence.
Emin misin?
Yüzde yüz eminim Gönül. Aa, niye öyle şey yapıyorsun yani? Yani Gönül ben ne zaman senin güvenini boşa çıkarttım Allah aşkına yani.
Ben pek emin olamadım. Tuna sen değil de bir ihtimal seni kandırmış olabilirler.
Beni.
Evet.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu Gönül. Beni kandıracaklar. Olur mu öyle şey canım? Ya eskisinden daha iyi oldu diyorum ya. Gerçekten. Ya bence böyle <laughs> olmasında hayır varmış yani. Haluk açsın bak göreceksin yani.
Hadi bakalım. Göreceğiz.
Çok güzel oldu. Hem de Gönül'le rutinlerimiz var. Çok güzel rutinlerimiz var. Hem böyle sıkıcı rutinler değil Haluk. Böyle o kadar romantik rutinler ki. <laughs>
Evet hayatım.
Anlatayım Gönül.
Hayır.
Evet, anlat Tunacığım. Ben çok merak ediyorum.
Böyle güzel rutinlerimiz var ki ama hepsi birbirinden farklı. Yemin ediyorum Meltem, hepsi böyle acayip Haluk yani. Mesela sabah rutinlerimiz ayrı, sonra ne bileyim öğlen rutinlerimiz ayrı, akşamüstü rutinlerimiz var, akşam rutinlerimiz ayrı, gece rutinlerimiz ayrı. Uykudan önce yani yatmadan önce bile ayrı rutinimiz var bizim.
Kusacağım şimdi.
Aa, Haluk'cum masadayız. Bu nasıl bir konuşma şekli?
Neler söylüyor duymuyor musun? Senin miden bulanmıyor mu?
Hayır bulanmıyor canım. Niye miden bulansın?
Tabii rutinlerde böyle romantizm falan olunca hemen böyle bir dikkat kesildin.
Ben senin gibi değilim. Arkadaşlarımı önce dinlemeyi, sonra yorum yapmayı tercih ediyorum.
Bir kere sen her şekilde yorum yapabilirsin. Bıraksak sabaha kadar konuşursun.
Haluk'cum müsaade edersen arkadaşlarımı dinleyeceğim. Sonra da fikrimi söyleyeceğim.
Ve
Börek çok güzel olmuş bu arada Meltem. Harika. Gönül yesene müthiş.
Hmm, Emine yaptı.
Ben yemeyeceğim.
İstersen şöyle yapalım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ben sabah rutinlerini anlatayım Gönül. Sen öğlen rutinlerini anlat. Sonra böyle yani sırayla yapalım. Ne dersin?
Yo bence hepsini sen anlat. Hadi başla, başla.
Ha, tamam. Hepsini ben anlatayım. Bir şeyde yani hata yapmak istemiyorum. Yani yanlış bir şey olursa mutlaka müdahale et ama Gönül, tamam mı?
Tamam, hadi başla ama artık.
Ama başlayacağım ama yani hani sen gerekirse diyorum hani gir beraber anlatmış oluruz. O anlam.
Tuna başla artık lütfen. Lütfen.
oh! Dominant teyze bak fırçayı nasıl çekti? Böyle yüreğimin yağları eridi.
Şimdi yani hakikaten nefesim kaçacak ama yani. An...
Niye hevesin kaçıyor canım?
Anlatma o zaman. O zaman anlatma.
Sıkmayalım insanları. Anlatacaksan anlat hadi. Aa, anlat hadi.
Anlatıyorum, anlatıyorum. Anlatıyorum. Tamam.
Dinliyorum ben Tunacığım seni.
Sağ ol Meltem. Şimdi Meltem, her sabah Gönül bir kere çok sakin bir şekilde uyanır. Uyandığı anda da ben mutlaka ona bir günaydın busesi kondururum. Böyle çok güzel olur. Sonra Gönül böyle yataktan kalkar, kalktığı anda Meltem ben mutlaka Gönül'ün o ipek sabahlığı var ya, güzel sabahlık. Onunla böyle ayakta onu bekliyor olurum. Böyle kalkar, e, yavaşça böyle sabahlığını giyer, bana döner. En az bir yirmi saniye birbirimize sarılırız. Mutlaka.
Şimdi sarıldıktan hemen sonra böyle yavaş yavaş odaya böyle bir kahve kokusu böyle kapıdan böyle süz- süzülür, süzülerek böyle girer. Girdikten sonra biz de o kokunun böyle getirdiği şeyle yavaş yavaş odadan dışarıya doğru çıkarız. Niye? Çünkü ben Gönül uyanmadan önce mutlaka her sabah kalkarım ve Gönül'e kahvesini mutlaka yaparım.
Duyuyor musun?
Ama öyle şey uyduruktan kahve değil. Yani mutlaka kahveyi kendi ellerimle çekerim. Yani o, o, o çok önemli çünkü taze olması gerekiyor kahvenin. Yani taze kahveyi gönülüm için sabahleyin böyle hazır ederim ki onun kokusu böyle ayrı, ayrı başka bir şey oluyor çünkü yani.
Dominant teyze işte. Ananın evinde de mi böyle sabah uyandığında filtre kahven hazır oluyordu?
Evet canım, evet. Annem de her zaman kahve çekirdeklerini çekip bana taze kahve yapardı.
Ama ben öyle yapmıyorum yani. Ben senin içeceğin kadarı çekerim. Yani öyle fazla çekmiyorum. Fazla çekersem çünkü fazla olur. Yani bayatlayabilir. Hiç bayatlamaz. Benim çektiğim senin içeceğin kadardır.
Evet, evet, evet biliyorum.
Ya farklı olur yani. Öyle karıştırmayalım onu birbirine yani. Yani sen ben, ben yapıyorum sonra annen yani öyle şey, insanın şeyi oluyor yani. Ya annen e, o kadar mı çekiyor? Annen herkese çekiyordur. Ben sana çekiyorum özel. Yani o kadarlık çekiyorum yani Gönül. Ona dikkat etmek lazım.
Tuna, evet.
Hayır, de- detaylar önemli Gönül. Lütfen üzerime gelme yani bu konuda. Yani ben benim benim öyle öyle böyle kahve değil yani. Özel ve bir de onun böyle özel karışım yaptırıyorum ben. Gönül'ün sevdiği kahvelerimin karışımını. O karışımı böyle özel yani senin içeceğin kadar çektiririm.
Evet, evet.
Fazla çekmiyorum yani. Öyle ama öyle değil yani Gönül.
Tamam anladık.
Yani benim benim
Tuna! Yeter artık, bayılacağım.
Benim de sabah Hüseyin'le rutinlerim vardır. Ee, her sabah bariton Hüseyin aynı saatte bana çay koy Emine diye bağırır. Ben de az ye de kendine bir uşak tut derim. O da bana adamı hasta etme Emine der.
Ya aramızda en keyifli, en güzel rutin Gönül'le Tuna'da olsa da ben rutinlere karşıyım. Çünkü yaptığın şey ne kadar güzel olursa olsun her gün yapmaya başlayınca bence değerini kaybediyor.
Haklısın Meltemciğim, doğru. Şöyle yapalım o zaman Tuna. Yarın kahveyle birlikte kahvaltımı da hazırla, tamam?
Tamam canım.
Dominant teyzeye bak hele. Rutinini bozarken bile önce uyanmıyor. Bir sabah da kocandan önce uyan da kahvaltısını hazırla adamın.
Aa, çok güzel. Haluk ne güzel söyledi Gönül. Rutini bozmak için öyle yapalım mı? Yarın sabah bak öyle yapalım mı? Çok güzel Haluk ha. Ne dersin Gönül?
Ne oldu? Ağır geldi galiba sana. Bana kahvaltı hazırlamak, öyle mi Tuna?
Olur mu öyle şey canım? Yani ben öyle o anlamda demedim. Hani rutin bozmak, rutin olarak.
Hangi anlamda dedin Tuna?
Hani rut, rutinin, yani rutinin, e, rutini, e, <clears throat> rutin olarak yani.
Tamam.
Anladın mı? O anlamda yani Gönül. Aslında enteresan oldu biliyor musunuz? Değişik yani. Yani bir şekilde mesela ben devamlı oraya otururdum ya Gönül. Şimdi buraya oturdum.
Ha.
Yani biz farkında olmadan aslında rutini bozduk şu anda. Değişik bir şey.
Evet o.
Meltem şey yapalım mı? Sen buraya gel. Ben bir de oraya oturayım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Yok yok.
Ben oturacağım. Çünkü sen evde de baş köşede oturuyorsun.
Bu, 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 bu.
Hayret, nasıl izin verdin evde?
Boşluğuma geldi herhalde, ne bileyim. Ben oturayım oraya bakayım.
Oo, iyiymiş burası. Güzelmiş yerin. Haluk.
Herkesin de benim yerimde gözü varmış.
Gönül, sonra bir turda ben binebilir miyim? O, yani oturabilir miyim anlamında yani oraya şey, Haluk'un yerine.
Bilmiyorum, bakarız Tuna.
Hoş geldiniz. Gönül Hanım'la Dünür Bey geldiler.
Merhabalar. Emineciğim, sen ne yapacağını bilirsin.
Buyurun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dünür, seni arıyorum arıyorum telefonun kapalı.
Ya telefonum tamirdeydi, daha sim kartını da takamadım.
Ayakta kaldınız. Buyurmaz mısınız?
Kankacığım, sen niye Haluk Bey'in yerine oturuyorsun?
Yani bugün böyle bir değişiklik yapalım dedik. Rutinimizi bozalım dedik.
Rutini bozmak. Biz daha yenisine alışamadık. Ben buna hazır değilim.
Ben de.
Biz tokuz zaten. Biz tokuz geçelim.
Ee, Haluk'cum sen de şu telefonuna bir an önce kartını tak da aç. Ya belki ofisten falan ararlar seni, belli mi olur?
Bir şey olmaz. Eğer acil bir şey olursa kırmızı başlıklı kız senden bulur zaten beni. Ondan kaçış yok ki.
Ne yapsın? Ne yapsın kız yani, ne yapsın? Sen ya telefonunu duymuyorsun ya da şimdi yaptığın gibi umursamıyorsun. Kızcağız da beni arıyor. Çay alır mısınız?
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.